Bu arada bu Fezail Kudüs kitabında Hürrem Sultan'ın eserleri de anlatılıyor. Bakın biliyorsunuz son bir yıldır Gazze'de binlerce bebek çocuk öldürüldü. İşte bu katliamlar yapılırken hepimiz uzaktan seyrederken yaptığımız dizilerle yerin dibine soktuğumuz Hürrem Sultan'ın Kudüs'teki Tekke-i Haseki Sultan adındaki bu eserde de adı geçen o imareti ve o Darül Eytam'ı, Yetimler Okulu, annesi babası öldürülmüş o Filistinli çocukları bakmaya, okutmaya ve karınlarını doyurmaya devam etti.
Hürrem Sultan her ne kadar bizim tarihlerimizde farklı işte e, hadiselerle anılıyor olsa da Kudüs'te muazzam vakıflar kurmuş, Kudüs'e büyük hizmet etmiş bir e, insandır. E, burada kenarda gördüğünüz kayıt bu kitabın Hürrem Sultan'ın Kudüs'te kurmuş olduğu vakıflarda katiplik görevi yapan bir zatın isteğiyle onun ısmarladığı.